Merhaba arkadaşlar. Burada bizden istenen güzel bir şey. Şöyle öğretmen object'ine gittiğimiz zaman teacher rating diye bir şeyimiz olsun. Teacher'ımız, hani sub teacher'ımız gittiği okullardan aldığı feedback'lerin ortalamasını görmek istiyoruz. Bu teacher gerçekten ne kadar başarılı. Yeni bir feedback oluştuğu zaman feedback'in puanına göre teacher rating'in update olmasını istiyoruz. Burada yapmamız gereken arkadaşlar, record trigger flow yaparak yeni feedback oluştuğu zaman çalışmasını sağlamak. O zaman flow'lara gideceğiz ve diyeceğiz ki yeni feedback oluşunca record trigger flow'umuz çalışsın. Yani yapacağımız flow çalışsın. O zaman record trigger flow'u seçiyoruz ve object olarak da feedback'i seçiyoruz. Feedback'i seçelim. Oluştuğu zaman yapacağız. Ya da created, updated de diyebilirsiniz ama sanki created daha iyi. İlk oluştuğu zaman zaten rate gelecek. Tekrar rate'i değiştirmeyeceğiz hiçbir zaman. O yüzden created diyelim. Şartımız var mı? Burada bir şartımız yok diye düşünüyorum. Çünkü her zaman bir rating olması gerekiyor. O yüzden her zaman çalışabilir. Şimdilik her zaman çalışsın. Daha sonra herhangi bir şartımız olursa şartımızı ekleyebiliriz. Şimdi feedback'imiz oluştu. Feedback'imiz oluşunca biz teacher, bu feedback'e bağlı olan teacher object'ini. Çünkü feedback neye bağlı arkadaşlar? Request'e bağlı. Şöyle gidip bakarsanız mesela herhangi bir feedback açtığınız zaman feedback'imiz nereye bağlı? Request'e bağlı. Peki request neye bağlı? Request'e geldiğiniz zaman onun da teacher'a bağlı olduğunu görüyorsunuz. Request'lerimiz bakın assign teacher, John Smith. Backup teacher arkadaşlar hiçbir zaman şey olmayacak. Backup teacher şöyle, John Smith gelmeyince biz backup teacher'ı assign teacher olarak zaten değiştireceğiz. Bunu buraya atacağız o gelmediği zaman. O yüzden hani ne olur ne olmaz diye bu backup teacher'ı tutuyoruz. Biz asıl teacher'ımız John Smith burada. Şimdi John Smith'in şeyini update edeceğiz. Onun için arkadaşlar bu şekilde bir field'e de ihtiyacımız var. Nedir o? Teacher rating. Bunu da gidip şeyde bizim siz söyleyin. Teacher rating'i şeye eklememiz gerekiyor. Object'e eklememiz gerekiyor. Teacher rating sonuçta bir number field olması gerekiyor. Belki de bir decimal olması gerekiyor. Çünkü ortalama 3.2 falan diye gelebilir. O yüzden object'imizi edit yapalım ve field'imizi ekleyelim. Gidiyorum Fields and Relationships'ten yeni bir field ekliyorum ve buna ne diyoruz? Number diyeceğiz. Number diyelim. Şey yapabilirsin mesela 2'ye 1 diyebilirsiniz. Ya da 1'e 1 diyebilirsiniz. Çünkü 5'e kadar var. 4.1'e 1 olabilir. 1'e 2 de olabilir. 2.45 gibi düşünün. Buna teacher rating diyorum. Next diyorum.
Ve şey yapıyoruz. Sistem admin görsün şimdilik. Sub teacher falanlar görmesin. Görmelerine gerek yok. Şimdilik görmelerine gerek yok. Next diyorum. Save yapıyorum. Teacher rating var. Peki bizim ratingimizin field'ine ona da bakalım. Sonuçta ratingimizin ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Number mı değil mi diye. Bakıyorum feedback rating'e bakalım. Ratingimiz şurada arkadaşlar bir pick listmiş. Burada arkadaşlar şöyle bir şeyle de gelebiliriz mesela. Şu ratingi alıp biraz farklı bir şey yapacağım sizin için. Belki siz farklı bir şekilde yaptığınız zaman bu feedback'te 500 tane field hakkımız var. O yüzden çok rahatlıkla yeni bir field ekleyebiliriz. Burada bir formül eklesek, rating as number desek, tamam mı? Çok daha işimiz rahatlayabilir. Bunu number'a çevirsek, decimal place 2 olsun ya da 0 olsun. Rating çünkü decimal place'i yok. Next diyelim. Ve burada şey yapalım. Number'a çevirelim. Number'a nasıl çevireceğiz? Şöyle yapacağız. Bizim operatörlere bakalım. Advanced'i açın arkadaşlar. Burada operatörler var. Bir de fonksiyonlarımıza. Fonksiyonlara bakın mesela. Text'e çevireceğimiz gibi number'a da çevirebiliriz diye düşünüyorum. Şöyle yapalım. Number, text var ama number'ı göremedim, bakalım. Number'a benzer bir şeyimiz var mı? Çünkü text yapabiliyoruz mesela, bakın. Bizim text diye bir şeyimiz var. Number'a da çevirebiliyor muyuz? Ona bakacağız. Eğer number value gibi bir şeyimiz yok. Yok. Baktım, ha, value var. Value alalım. Şimdi value aldınız. İçine de rating'i koydunuz. Şöyle fix yaptı, şey yaptınız. Rating'i buldunuz, içine koydunuz. Bakalım onun value'sunu alacak mı? Check yapalım. Pick list olduğu için şeyi kullanmanız gerekiyor. Bunu kullanmayacaksınız. Burada pick list value'muz var. Onu kullanmanız gerekiyor. Is bakalım şey vardı. Ya da şey yapabilirsiniz. Önce text'e çevirin. Şöyle text'e çevirin. Pick list olduğu için diyorum. Sonra value'sunu alın. Bakın önce text'e çevirdim. Pick list olduğu için daha sonra da onun value'sunu aldım ve problem çıkarmadım benim için. Next diyorum. Bu formül bizim işimizi çok kolaylaştıracağı için bu şekilde yapıyorum. Siz de aynı şekilde yapabilirsiniz. Böyle inisiyatifler almanızda problem yok. Tabii yani yeni bir field eklediğiniz için approval isteyebilirsiniz. Şimdi feedback'e gittiğimiz zaman arkadaşlar burada yeni eklediğimiz field'imizi koyup bakalım nasıl gözüküyor. Ne demiştik? Rating as number demiştik. Rating as number. Çünkü işimizi çok kolaylaştıracak. Bakın o da iyi geldi. Şu anda problemimiz yok. Rating as number olarak aldığımız bir field'imiz var ve bunu toplayıp ondan sonra bölmek bizim için kolay olacak. Şimdi yeni bir feedback oluştuğu zaman benim Bu öğretmene bağlı diğer feedbackleri bulmam gerekiyor. Bu feedback hangi öğretmen için oluşmuş? Onu bulalım. Şurada mesela get related teacher yapabilirsiniz. Zaten teacher'ımız da var. Feedback'in üzerinde teacher var. O yüzden get related teacher bile yapmanıza gerek yok. Get record yapalım. Önce get all feedbacks yapsak. Bütün feedbackleri alsak. Bu öğretmene bağlı bütün feedbackleri alalım arkadaşlar. Feedback'e gidiyorum. Şöyle feedback yazsak daha hızlı ulaşacağız. Evet. Şimdi feedbackleri nasıl alacağız? Bu feedbacklerin üzerinde ne var? Request var. Başka bir şey yok. Şimdi öğretmen yok. Öğretmen olmadığı için, feedback'in üzerinde bir öğretmen olmadığı için şey yapamıyoruz. Direkt olarak şey yapamıyoruz. Ama isterseniz yeni bir field ekleyin. Öğretmene de ulaşın. Peki biz öğretmene ulaşabiliyor muyuz? Feedback üzerinden request'e evet, kesinlikle ulaşabiliyoruz. O zaman ne yapıyorum? Hemen yeni bir formül yapıyorum. Ondan sonra diyorum ki related teacher diyorum mesela, bakın teacher'a ulaşmak için related teacher ID diyebilirsiniz. Related teacher ID. ID'sine ulaşabiliriz. ID nedir? Bir text'tir arkadaşlar. Next diyorum ve buradan request üzerinden önce request'e gideceğiz. Bakın, request'e gideceğim. Çünkü feedback'ler request'e bağlı. Request'lerine teacher'a gideceğim. Neydi bizim teacher'ımızın şeyi adı? Assign teacher'dı, unutmayalım. Assign teacher'a gelip onun da ID'sini alabilirsiniz. Hemen gelin aşağı doğru. Owner ID, Record ID. Bakın ne yaptım? Feedback üzerinden öğretmenin ID'sini buldum. Bu gerçekten benim için önemli. Check yapıyorum. Sonra next yapıyorum. Sadece sistem admin'e göstermek istiyorum. Problem yok. İleride eğer başkalarına göstermemiz gerekiyorsa gelip update yapabiliriz. Şimdi bakın, Teacher ID ile almış oldum. Çünkü Teacher ID ihtiyacım olacak mı ona bakacağız. Belki de ihtiyacımız olmayacak ama burada durmasının bize bir zararı yok. Peki ben şimdi bütün feedbackleri alırken neyi kullanacağım? Bütün feedbackleri alırken o öğretmenin ID'si varsa, ki artık bütün feedbacklerde öğretmenin ID'si olacak formül olarak. O ID varsa arkadaşlar ne yapacağız? İsterseniz buraya şey yapalım. Bir kaydedelim çünkü yeni fieldlerimiz var. O fieldlerimiz gözükmeyecek. Önce bir kaydedelim. Flow'umuzun ismi verilmiş. Hemen gelip kaydediyorum. Daha sonra refresh yapacağım ve yeni oluşturduğumuz formüllere ulaşmış olacağım. Evet, burada bakalım activation şey yapıyor mu? Evet, activation'ı problem yapmıyor. İsterseniz bir deneyin. Activate yaptığınız zaman activation'ın problem yapmıyor. Evet. Şöyle yapalım. Biz ne yaptık? Oluşan feedback'ten bütün feedback'leri bulduk. Ama feedback'leri bulurken hepsini almayacağız. Ne demiştik? Burada bir şartımız var. Hepsini alacağız ama hangisini alacağız? Hemen geliyoruz. Diyoruz ki bizim feedback'in Teacher ID'si şöyle yapalım. Normal bir feedback'imiz var. Related Teacher ID eşittir. Bizim yukarıdaki record'umuzun Related Teacher ID'si ise ne olmuş olur o zaman? O öğretmenin tüm feedbacklerine ulaşmış oluruz. Bakın bir formül field ile işi ne kadar kolaylaşmış olacağız. Şu anda bir öğretmene gelen bütün feedbackleri almış oldum. Ne ile? Oluşturduğum yeni formül field ile. O formül field'i bana o kadar yardımcı oluyor ki bütün feedbackleri aldım. Şimdi tek yapacağımız şey nedir arkadaşlar? Bu feedbacklerden gelen ratingleri toplamak. Daha sonra kaç tane varsa ona bölmek. Önce toplayacağız. Önce toplayacağız. Sonra bölmemiz gerekiyor. Bunları saymak kolay. Nasıl sayarsınız? Bir assignment yaparsınız. Kaç tane feedback var? Hani ortalama nasıl bulunur? Toplamı bölü feedbacklerin sayısı. O zaman ne yapalım? Count feedbacks diyelim. Önce feedbackleri count yapalım. Onu bir resource'la çok rahatlıkla yapabiliyoruz. Yeni bir variable yapıyorsunuz. Ne diyoruz? Total feedbacks diyoruz. Data type ne olacak? Tabii ki number olacak ve decimal place'i 0 olacak. Çünkü sayma işlemi yapıyoruz. Kullandığımız operator equals count ve bizim burada zaten bir listemiz var. Oradaki hepsini sayıyoruz. Şimdi bunları benim toplamam lazım. Toplamak için bir loop'a ihtiyacım var. Hemen ne yapıyorum? Loop yapıyorum. Ne diyorum? Loop feedbacks diyorum. Bütün feedbackleri bunun içine koyuyorum. Şimdi toplayacağız. Nasıl toplayacağız? Çok basit. Yine bizim bir assignment'ımız olacak. Assignment yapıyorum. Assignment'ımızı yapalım. Şimdi ne diyelim? Sum up all feedbacks diyelim. Bu şekilde sum yapalım. Ondan sonra variable'ımız nedir arkadaşlar? Burada yeni bir variable yapacağız. New resource variable. Buna da ne diyelim? Sum of the feedback ratings diyebilirsiniz. Ratings. Ratingleri toplayacağız çünkü. Bunun da bir number olması gerekiyor. Ve sıfır olup available for multiple falan yapmayın. Bu bir number. Evet, done diyoruz. Buna arkadaşlar eklemeniz gerekiyor. Sürekli eklemeniz gerekiyor. Eşittir yapmayın. Eklemeniz gerekiyor. Neyi eklemeniz gerekiyor? Tabii ki loop'tan gelen ratingi eklemeniz gerekiyor ama rating as number'ı eklemeniz gerekiyor. Bu şekilde hepsini üst üste toplayacağız. En sonunda arkadaşlar Bir formül yaparak en sonda bir formül yaparak toplamı toplam sayıya böleceğiz. Matematik bilenler bilir ortalamayı bulmak için. O zaman ne yapalım arkadaşlar? Diyelim ki şimdi öğretmeni update yapmamız gerekiyor. Update record diyorum. Update related teacher diyorum. Teacher'ı update yapmam gerekiyor. Ne yapıyoruz hemen? Öğretmenimizi bulmamız gerektiği için buradan şey seçmemiz lazım. Şunu seçmemiz lazım. Buradan da teacher bulmamız gerekiyor. Teacher'ı bulduğumuz zaman ama hangi teacher, bu önemli. ID'si bizim record'umuzun yani feedback'imizdeki related teacher ID var ya, onun ID'sine eşit olan teacher'ı çok rahatlıkla farklı yollarla da bulabilirsiniz öğretmeni. En kısa yol burası. Ve öğretmenimize yeni bir field eklemişiz. Teacher rating diye. Bunu bir formülle hesaplayabilirsiniz arkadaşlar. Hemen bir formül yapalım. Ne diyelim? Calculate rating average diyelim. Böyle bir formül yapalım. Data type tabii ki number olacak demiştik ama decimal. Hani bölüyorduk ya ikiye. Decimal olacak. Burada arkadaşlar tek yapmanız gereken resource'larımıza gidip iki tane şeyimiz var. Variable'ımız var. Total feedback var. Bir de sum of feedback. Sum of feedback'i arkadaşlar neye bölüyoruz? Bölme işlemi var burada. Toplam feedback sayısına bölüyoruz. Bu şekilde böldüğümüz zaman bize feedback'in ortalamasını verecek arkadaşlar. Yeni bir versiyon kaydedip bunu activate yapalım ve deneyelim. Gerçekten çalışıyor mu? Activate yapalım. Problemler çıkabilir. Null point zero, null point exception çıkabilir. Bunları denemeden yapmayın arkadaşlar. Şimdi bizim feedbacklerimiz var. Burada zaten bir tane varmış. Hangi öğretmen? Hemen buradan bir request seçiyorum. Yeni request yapalım. Engin request yapacağım böyle şey olsun diye. Daha net anlaşılsın diye. Okulu seçmeme gerek yok şimdilik. Yeni bir teacher ekleyeceğim. Engin'in hesaplamak istiyorum. Engin teacher diyelim şöyle. Tamamen şey yapmak için, test etmek için yapıyoruz. O yüzden rastgele şeyler ekliyorum. Engin teacher tamam. Şimdi save yapalım Engin teacher'ı. Engin teacher şey yaptık. Request de belli. Burada bir şey yapıyoruz. Bu bir request'i. Request'imizi de save yapalım. Şimdi feedback'imizi ona işaretlemiş olduk. Evet, bu feedback'imizin bir ortalaması var. Şimdi yeni bir feedback oluşturalım. Daha oluşturmadık. Yeni bir feedback oluşturalım. Request yine Engin request olsun. Problem değil çünkü bu. Feedback'imiz feedback from diyor. Herhangi bir okul seçebilirsiniz. Ve rating olarak diyelim ki 5 verdim. Save yaptık. Burada bir hata mesajı almazsak iyi yoldayız. Şimdi benim öğretmene gitmem gerekiyor. Hemen request üzerinden de öğretmene gidebilirsiniz. Assign teacher Engin. Engin'in şeyine bakacağız. Ortalamasına bakacağız. Burada hemen çıkmıyor. Yeni field'imiz çıkmıyor. O yüzden teacher'lara girip list view eklerseniz daha hızlı bir şekilde ona ulaşabilirsiniz. Refresh yapmaktansa, logout, login yapmaktansa.
Teacher rating'i list view'de gösterip bakabiliriz. 3.50 diyor. Şimdi ben iki tane feedback'im var. Biri 5, biri 2, 5.5 artı 2, 7, 7, 2, 1, 3.5. Çok güzel bir şekilde bana ortalamayı vermiş oldu. Başka ne istiyor bizden bakalım. Şu anda başka bir şey istemiyor. Evet. Gördüğünüz gibi biz çok rahatlıkla ratingi hesaplayabiliyoruz. Diyor ki teacher rating should be blank or default to zero. Evet, bu şöyle arkadaşlar. Yeni bir field eklediğiniz zaman teacher'a gidelim. Teacher object'ine gidelim. Yeni bir field eklediğimiz zaman default olarak biz onu sıfıra eşitleyebiliriz. Teacher rating'e gelin. Eğer formül falan değilse biliyorsunuz default zero yapabiliyorsunuz. Şurada default kısmına sıfır yazın. Number olduğu için direkt sıfır yazdım. Evet, bu şekilde diğer öğretmenlerimiz, yeni eklediğimiz öğretmenlerin teacher ratingi sıfır olacak o anda. Daha sonra üzerine eklemeler yapacağız. Ama sıfır olması bana çok mantıklı gelmiyor. Boş olması daha iyi. O yüzden boş olarak bırakacağım arkadaşlar. Evet. Bu şekilde de 60 yapabilirsiniz ya da farklı yollarla da yapabilirsiniz. Ama benim yaptığım yolla yaparsanız ileride projenizin sağlıklı devam edebilmesi adına daha güzel olur diye düşünüyorum. İki tane field, formül field'leri bize çok yardımcı oluyor. Formül field'leriyle daha hızlı bir şekilde ayarlamaya çalıştık. Şimdi bir de burada teacher'a baktığınız zaman ya da request object'ine baktığınız zaman request object'i eğer master ise bakıyorum mesela burada, bakın, master olsaydı roll-up summary'leri de kullanabilirdik ama master olmadığı için bence bu flow bizim işimizi çok rahatlıkla yapıyor.